altmış altı gün kapalı kalan berber ve kuaförler açıldı. Ciddi bir motivasyonlarla açılan berber ve kuaförlerin sıkıntıları da yok değil.
Evet, altmış altı günlük kapalılık sürecinin ardından kuaförler ve berber salonları bugün itibariyle e, açılımlarını gerçekleştirdi. Açılımlar kısıtlı olsa da işletmeler bugünden itibaren müşterilerini almaya, müşterilerine hizmet vermeye yeniden başladı. Peki e, işletme sahipleri bu durumu nasıl değerlendiriyor? Şimdi onlara soracağız.
Yani onlar mutlaka ki günün sonunda ödenecek ama e, biz tam son dakika on dört Mart'ta kapattığımız için ödeme yapabileceğimiz yerler, mesela benim araba taksitlerim falan vardı. E, onları on, e, karşı tarafta kapalı olduğu için henüz daha e, bir değerlendirmeye alamadık. E, evet, yani e, bugün yarın onların ödemeleriyle başlayacak.
Biraz uzun bir süreç oldu. Bizim için de zor oldu. E, Müşterimiz için de biraz zor oldu. Ama şu ana kadar elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Vallahi nasıl değerlendirelim? Herkes bizi aradılar. Randevuyla çalışıyoruz artık. Bundan sonra böyle sosyal mesafeyi koruyoruz. Ondan sonra müşterilerimiz çok mağdur oldular. Onların mağduriyetini gidermek için işimize baş, işimizin başındayız.
Bugün işimizin ilk günüdür. altmış beş günden sonra. Ee, gayet mutluyuz. Tekrardan işimize kavuştuk. Ee, sağlıklı bir şekilde, mutlu bir şekilde işimizin başındayız.
Çok şükür yani altmış beş günün sonunda yani işimize gücümüze kavuştuk. Sanki de evladımız yurt dışındaydı ve yani evladımızla kavuşmuşuk gibi olduk yani. O kadar bir özledik işimizi, müşterilerimizi, tekrar böyle normalleşmeye dönmeyi. Yani çok şükür halimize. Biraz geç oldu ama buna da şükür. Bu iki tane dükkanım var, iki tane var benim salonum. E, diğer salonumdaki dükkan sahibim de, diyor ki yani benim diyor tek gelirim budur. Başka hiçbir gelirim yok. Yani vermek zorundasın falan. Eşim, eşim memur olduğu için yani konuştuk ettik. Dedik en azından yarı kirayı verelim. O şekilde sağ olsun kabul etti. Yarı kira verdik diğer dükkana. Bu dükkanın sahibi direkt Fatma abla sağ olsun dedi ki bu ay dedi sizden dedi yarı kira talep ederim dedi. Önümüzdeki ayda dedi yarı kira talep ederim dedi. Geri kalanı dedi talep etmiyorum dedi. Çünkü dedi sizin de durumunuz belli. Hatta bu önümüzdeki ayın bile kirasını yarı kirayı talep etti. Ama çekim vardı mesela dışarıda ileri tarihli. Çekim yani şu an bekliyor.
Yani eşim yani kesinlikle kesinlikle yani e, sonuç olarak eşim eşim hatta yani çalışmasa, memur olmasa benim eşim bittiydim yani.
Maddi zorluklar yaşadınız e, bu süreçte.
Yani ben dükkan sahibime yarı kirayı bile veremeyecektim. İki tane çocuğum var benim.
E, iki ay evde iki kusur e, kapattık. Hiç hiçbir zaman da açmadım. Hükümet yani ne demişse kurallara uydum gayet iyi bir şekilde. Şu anda da dezenfektemizi falan yaptık. E, tedbirleri alarak tabii ki.
Tedbirleri alarak açtınız. Peki e, bugün itibariyle işbaşı yaptınız. Müşteri e, oranı nedir? Var mı gelen?
Randevulu, ben randevusuz çalışırdım. Randevulu çalışmaya başladım. Tabii ki yazlık e, var bayrama kadar. E, yani bir buçuk saat arayla boyalardan falan e, kesme alıyoruz. Salonumda geniştir. İki alabilirim. Yanımda bir okula giden kızcık vardır. O yardım eder bana. Biri karşıdan alırız, biri buradan yapıyoruz.
Evet.
Ama oynayarak geldim dükkanıma.
Peki.
O kadar bir sıkıldım. Ben elli kusur yıldır kuaförlük yaparım. on iki yaşımdan beri. Koşarak oynar. Bir heyecan var içimde. Sanki sabah böyle koy... Bugün kalktım, kahvaltımı yaptım. Bir heyecanla tüylerim diken diken şu anda. Aman gideyim dükkanıma diye.
Saçlar altmış altı gün bakılmadı. Kimileri boya için geldi, kimileri kesim, kimileri ise fön için geldi. Salonların kendi müşterileri ise randevularını çok önceden aldı.
Bizim salonlarımızda belirli bir potansiyel müşterimiz vardı. Kendi müşterimiz, çünkü altmış altı günlük süreçte onlar da yani saç kesimi yapamadı, boyasını yapamadı. Biz de kesim olarak bugün kendi müşterilerimizi aldık.
Evet, yani talep
Var.
Vallahi altmış altı gün boyunca bekledik. Bu berber açılsın da gelelim yani.
Hatta iş kazası bile yapmış kendi kendine.
Biraz şeyler oldu. <laughs> Evde çalıştık kesmeye ama olmadı. İdare ettik.
her işi ustasına bırakmak mı gerekir?
Vallahi öyle. Her şey sosyal var.
Bayram haftasına denk gelmesi, altmış altı günün kapalı olması, ikisinin bir anda olması geç kalınmış biraz süreç ve yoğunluk açısından çok yoğunuz. Şu ana kadar durmadık desek inanın, yani durmadık hiç.
Evet, fiyatlarda bir değişiklik.
Şu anda değişiklik yapmadık ama kullandığımız gereçler ister istemez arttı. Ha, sakalı zaten yapamıyoruz. Oradan azalma var. Kullandığımız ürünler artmaya başladı. Dengelemek için esnaf sanatkarlığa bildirdik. Onlar da biz, bize dedikleri sizin kendi kafanıza göre uygulamanız gereken bir şey. Bu da bir saçma. En azından birliğin bir adım atması lazım ki bunu bildirmesi gerekiyor bütün herkese. Ona göre adım atılması lazım. Yani herkesi kafasına göre bırakırsan zaten kimse kimseyi denetlemedi bugüne kadar, denetlemez de.
Evet, evet, çok talep var. Randevuyla çalışıyoruz zaten. Herkes almıyoruz, randevusuz almıyoruz. Maskeye dikkat ediyoruz. Sosyal mesafelere, her şeye dikkat ediyoruz.
Yok, maalesef hiç denemedim.
Pişman da oldum açıkçası. E, papaz olduk ta bugüne kadar <laughs> bekledik.
Peki bugün e, tıraşa geldiniz. E, ancak sakal tıraşı e, yasak. Nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
E, üzücü oldu tabii. Onu artık kendimiz evde yapacak maalesef.
Var çok şükür, yani kendi bizi seven insanlarımız var. Sağ olsun. Yani gelenim, gelenimiz gidenimiz çok.
Eski müşterilerle devam ediyor.
Eski mi? Aynı. Aynı şey.